Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Yeni bir YouTube videosu ile beraberiz inşallah. Bu YouTube videomuzda da yine sizler için çok e, faydalı, sizlerin de çok merak ettiği bir hususta video çekmek istedim. Bugünkü videomuzun konusu on beş litrelik akvaryumda hangi balıklar beslenir? Bunlarla ilgili video çekmeye çalışacağım inşallah. Evet, on beş litrelik akvaryumda hangi balık beslenir? İlk balığımızla başlayalım. İlk balığımız beta balığı. on beş litrelik akvaryumda bir adet beta balığı besleyebilirsiniz. Beta balıkları gerçekten hani baktığımız zaman ya da bana öyle geliyor bilmiyorum ama çok asil canlılar, böyle çok asil, çok karakterli canlılar gibi duruyor. O yüzden e, küçük bir akvaryumunuz varsa bol bitkili bir şekilde dizayn ederseniz hem beta balığınız rahat etmiş olur hem de sizler için görsel güzel bir akvaryum yapmış olursunuz. Yani on beş litrelik akvaryumda besleyebileceğiniz ilk canlımız beta balığı diyelim. on beş litrelik akvaryumda besleyebileceğimiz üçüncü canlımız Lepistes balığı. Lepistes balıkları çok kısa sürede üreyebilen balıklar. Yani çok kısa sürede bu balıklar ürüyorlar. O nedenle hani üretim amacıyla değil de görsel amaçlı, nasıl bir beta balığı alıyorsunuz, akvaryumda besliyorsunuz, onun gibi düşünelim. Ee, görsel amaçlı bir akvaryum kurmak istiyorsanız dört beş tane erkek lepistes alırsınız. Lepistes balıklarının zaten erkekleri oldukça renkli oluyor. dört beş tane erkek lepistes alıp güzel on beş litrelik akvaryum kurabilirsiniz. Akvaryumda da zaten pipo filtre kullanırsınız. Daha farklı filtreler kullanmanızı önermiyorum. Çünkü suda akıntı yapabilir. Akvaryum zaten küçük. Ee, on beş litrelik akvaryumda dört beş tane erkek lepistes besleyebilirsiniz. Ve pipo filtre de kullanırsanız gerçekten akvaryumunuz için ideal olur. on beş litrelik akvaryumda ikinci besleyebileceğiniz balık moli balığı. Moli balığı da gerçekten, e, beslenebilecek balıklar arasında geliyor. on beş litrelik küçük akvaryum olarak bakarsak. Ama tabii yine üretim değil. Hani bu küçük akvaryumlarda zaten üretim yapılmaz. Küçük böyle hobi olarak bakacaksanız, e, dört beş tane moli balığı alırsınız, aynı lepistes balığı gibi. Akvaryumunuza koyarsınız. Güzel dizayn yaparsınız. Haftalık su değişimlerini mutlaka yapmanız gerekiyor. Zaten akvaryumunuzun ebatı küçük. E, yapmazsanız bu ileride gerçekten çok farklı, çok kötü sonuçlar bu olabiliyor. Başımıza da gelenler var çevremizde.
dört beş tane erkek moli balığını on beş litrelik, e, pipo filtre bir akvaryum kullanarak besleyebilirsiniz. Üçüncü balığımız söyledik mi? Evet, dördüncü balığımız plati balığı. Plati balığı da ger- gerçekten küçük akvaryumlarda beslenebilecek balıklar arasında geliyor. Ee, bu balığı yine diğer balıklar gibi üretim amaçlı değil de hobi amaçlı bakabilirsiniz. Yapmanız gereken dört beş tane plati balığı alıp, erkek plati balığı alıp güzel dizayn edilmiş akvaryumda haftalık su değişimlerini aksatmayarak besleyebilirsiniz. Ee, beşinci besleyebileceğiniz balık da karides olsun. Canlı da karides olsun. Karides de yine küçük akvaryumlarda beslenebilecek canlılar arasında geliyor. Ama yine üretim amaçlı değil, dört beş tane karides alırsınız. Ee, su değişimlerini, su bakımlarını da eksik, e, aksatmazsınız. Böylelikle karides de küçük akvaryumda dört beş tane karides de besleyebilirsiniz. Bu videomda da sizlere on beş litrelik küçük bir akvaryumda neler besleyebilirsiniz bunu anlatmaya çalıştım. E, dört beş tane balıkta, dört beş tane de canlı da sizler için beslenebilecek canlılar olarak seçtim. Bu balıkları, bu canlıları belirttiğim gibi besleyebilirsiniz. Belirttiğim sayıda besleyebilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşayacağınızı da düşünmüyorum. Benim kanalımda akvaryum videoları, balık videoları bolca mevcut. Eğer akvaryuma ve balık hobisine merakınız varsa kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Yorumlar kısmına da video hakkında görüşünüz, sorunuz, isteğiniz, talebiniz varsa yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.